Biz gene milli maça çattık.
Evet.
Malumunuz büyük bir evet heyecanla da bekliyoruz.
Saat onda.
Ya şimdi çok ilginç. Burada birkaç hafta önce anımsarsanız daha ortada bir şey yoktu. Ee, biz galip gelince burada o mutluluğu dillendirmiştik ve o sırada ben bir şey söylemiştim. Programı geri bakabilirler. iki üç hafta önceki programa demiştim ki hepimiz çok mutluyuz ama gerçekten kendini bu topraklara ait hissedenler bakımından bunu söylüyorum. Muhakkak ki bundan mutlu ve memnun olmayacak kişiler de vardır demiştim. Bunu söylememden iki gün sonra, üç gün sonra biliyorsunuz bir DEM Partili veya eski H D P milletvekili yaşasın Portekiz paylaşımı yaptı.
Evet. Portekiz paylaşım.
Daha kötüsü bunu yani insanın bir yüzü kızarır. DEM Partili bir başka milletvekili de hatta grup başkan vekili Gülistan Kılıç Koçyiğit de üstelik de mecliste yaptığı bir konuşmada bakın ne diyor. Ya, ya olacak iş değil ya. Efendim bu H D P milletvekili otuz dört köylüsünü ailesinden birçok insanı kaybetmiş ve bu ülkenin silahlı kuvvetleri, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin jetleri tarafından köyü bombalanmış biridir. Sizin köyünüzden otuz dört insan uçaklarla bombalansaydı, köyünüze katır sırtında cenazeler getirilseydi siz o ülkenin milli takımını tutar mıydınız? Daha kötüsü milli takımı tutmak diye bir zorunluluk da yok. Böyle bir hukuk mu var? Böyle bir kanun mu var? Şimdi yani ya peki insanların ahlaklı olacağına, namussuz olmayacağına dair bir kanun, bir kural, bir hüküm var mı? Yani şey yok diye şimdi herkes rahat rahat istediği gibi namussuz mu olacak yani? Bu nasıl bir zihniyettir? İşte bakın o yüzden bana Allah aşkına kimse efendim işte H D P, DEM bunlar Türkiye Partisi'dir. Bunlar ya geçin bunları. Geçin bunları.
Siz söylemiştiniz, biz burada seviniyoruz ama sevinmeyenler olacak.
Türkiye e, evet aynen. Yani işte ama görü hayır şunu yani şimdi böyle bir laf var. Efendim bu yasal bir parti, Türkiye bir Türkiye Partisi falan değil. İki parti değil. Üç, daha da kötüsü kendini buraya ait hissetmeyen bir parti. İşte gördünüz. Yani ve o yüzden de yasal olabilir ama hep söylüyorum asla meşru bir parti değil. Bu meşru olmamasının bir şeyini de burada gördük. Bunu bir parantez olarak e, söyleyeyim. E, biz evet aynen öyle işte e, ya biliyor musunuz bu köksüz olmak, memleketsiz olmak, ülkesinin mutluluğuyla mutlu olamamak hakikaten çok kötü bir şey.
Yine onda biz o heyecanı yaşayacağız tabii, milli takım maçı var. Çeyrek final için.
Onu söyleyeyim. Ee, ha muhtemelen bu arkadaşlar Copa Amerika'yı izliyorlardır.
Ve orada Amerika Birleşik Devletleri'nin kupayı alması için muhteşem bir e, destek veriyorlardır. Çünkü bunlar Amerika'nın kara gücü oldukları için sevinecekleri milli takım elbette Türk milli takımı olmayacak. Amerikan milli takımı olur, e, İsrail milli takımı olur, İngiltere milli takımı olur, bunlar olur.